Merhaba arkadaşlar, A Y T denemelerimizin on altıncısını çözüyorum. Birinci soru, aşağıda verilen grafikte bir hücrede bulunan bazı R N A çeşitlerinin oranları gösterilmiştir. R N A çeşitlerinin işlevleri bir, iki, üç olduğuna göre R N A çeşitleri ile işlevlerinin doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Öncelikle grafiğe baktığımızda R N A çeşitlerinin hücrede bulunma oranları gösterilmiş. En fazla bulunan X, R R N A'dır. Yani ribozomal R N A. Daha sonra ise taşıyıcı R N A. En az bulunan ise mesajcı R N A'dır. Baktığımızda bir, ribozomun yapı bileşeni olma. Ribozomun yapı bileşeni olma R R N A'ya ait bir görevdir. X diyoruz. iki, D N A'daki genetik şifreyi ribozoma taşıma. Mesajcı R N A'dır. Yani Y. üç. Sitoplazmadaki serbest amino asitleri ribozoma taşıma. Bu da T R N A'dır. Yani Z. Eşleştirdiğimizde cevabımız A oluyor. iki. Öğretmen sınıfta tahtaya model organizma yazar ve öğrencilerine model organizmaların hangi özelliklere sahip olması gerekir diye sorar. Buna göre öğrencilerden hangisi yanlış cevap vermiştir? A. Kerem, ekonomik olmalı. Doğru, çünkü ucuz olmalı. B. Ayşe, laboratuvar ortamında kolay yetiştirilebilmeli. Bu da doğru. Kolay yetiştirilebilir olması avantajdır. C. Can, kısa yaşam döngüsüne sahip olmalı. Bu da doğru. Çünkü, e, kısa sürede faydalanılabilmeli, hızlı gelişmeli. D. Elif, insan genomu ile benzerliği yüksek olmalı. Yanlış. Bu özellik zorunlu değildir. Birçok organizma insan genomu ile benzerliği düşük olduğu halde kullanılır çünkü. E. Zeynep, genetik uygulamalar için uygun olmalı. Doğru, çünkü gen ifadesi ve gen aktarımı gibi çalışmalarda kullanılabilmeli. Cevabımız D. üç. İnsanda iskelet kaslarında enerji dönüşümü ile ilgili bir tepkime aşağıda verilmiştir. bir ve iki numaralı tepkimelerin kas hücresinde yoğun olarak gerçekleştiği durumlar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Öncelikle e, tepkimeye baktığımızda iskelet kaslarında A T P ihtiyacı olduğu zaman kreatin fosfattan fosfat molekülü koparılır ve A T P artı kreatin oluşur. İskelet kasları da A T P'yi kasılırken ve gevşerken harcar. O zaman iki numaraya kasılma ya da gevşeme diyebiliriz.
Kaslar dinlenirken kreatin fosfat tekrar oluşur. O zaman bir numara dinlenme olur. Seçeneklere baktığımızda bir dinlenme, iki ise kasılma ya da gevşeme olan seçeneğimiz D seçeneği. dört. Bazı hücrelerde laktik asit fermentasyonu ile enerji üretimi gerçekleşir. Buna göre laktik asit fermentasyonunda gerçekleşen olaylar ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. N A D H molekülleri yükseltgenir. Doğru, bu olay e, piruvattan sonra gerçekleşir. Glikolizin devamlılığını sağlar. B. Elektron taşıma sistemi kullanılır. Yanlış. E, E T S kullanılmaz burada. C. Ortamın gaz basıncı değişmez. Doğru, laktik asit fermentasyonunda herhangi bir gaz üretilmez. Bu yüzden de gaz basıncı değişmez. D. Sonucunda ortam pH'si düşebilir. Doğru, e, laktik asit bir asit olduğu için pH düşebilir. E. Substrat düzeyinde fosforilasyon gerçekleşir. Doğru, glikoliz evresinde substrat düzeyinde fosforilasyon ile A T P üretilir. Bu sebeple yanlış olanı sorduğu için cevabımız B. beş. Aşağıda bazı faktörlerin fotosentez hızına etkileri grafiklerle gösterilmiştir. Buna göre fotosentez hızını etkileyen X, Y ve Z faktörleri sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? X grafiğine, e, grafiğine baktığımızda fotosentez hızını etkileyen X etkenine baktığımızda, bu arada fotosentez hızını etki eden faktörler de klorofil miktarı, ışık şiddeti, sıcaklık, karbondioksit yoğunluğu veya ışığın dalga boyudur. Yani buradaki faktörü incelemeye başladığımızda X ışık şiddeti oluyor. Ee, ışık şiddeti arttıkça belli bir değere kadar ışık şiddeti hızlanıyor. Daha sonra ise sabit kalıyor. Bu sebeple X'e ışık şiddeti diyoruz. Y'de ise Y olarak belirtilen burada karbondioksit yoğunluğu. Çünkü e, burada da havadaki karbondioksit yoğunluğu belli bir değerin e, sınırın altına düşerse bitki karbondioksit bağlayamaz. E, ve fotosentez durur. Sonra karbondioksit arttığında fotosentez hızı belli bir değere kadar artıp daha sonra sabit kalır. Bu sebeple Y karbondioksit yoğunluğu, Z sıcaklık. Çünkü enzimlerin yapısını belli bir noktadan sonra bozacağı için hız önce artar, sonra ise düşer. Eşleştirmelere baktığımızda cevabımız burada B oluyor. X ışık şiddeti, Y karbondioksit yoğunluğu, Z sıcaklık.
altı. Ekosistemlerde aynı kaynakları kullanan farklı türlere ait bireyler arasında gerçekleşen etkileşime türler arası rekabet denir. Rekabette başarısız türler bu rekabet sonucunda farklı stratejiler geliştirebilir. Buna göre aşağıda verilen adaptasyon ve etkileşimlerden hangisi türler arası rekabetin sonucu olarak ortaya çıkmaz? A. Rekabette elenme. Rekabette elenme, çevreye uyum göstermeyen bireylerin yaşama ve üreme şansını kaybetmesidir. Bu ortaya çıkabilir. B. Kaynak paylaşımı. Kaynak paylaşımı ise sınırlı besin, su ve alan gibi kaynakların bireyler arasında kullanılmasıdır. Bu da ortaya çıkabilir. C. Karakter kayması. Aynı ortamda yaşayan türlerin rekabeti azaltmak için farklı özellikler göstermesidir. Bu sebeple bu da ortaya çıkabilir. D. Niş çakışması. Niş çakışması, niş o, e, ortak olarak yaptığı iş demektir. Yani işlerin çakışması. Ha, bu ortaya çıkmaz. E. Göç. Göç canlıların yaşam koşulları değiştiğinde yer değiştirmesidir. Bu da ortaya çıkar. Cevabımız D. Niş çakışması oluyor. yedi. Aşağıda çok yıllık bir ağacın gövdesinden alınan enine kesitte yaş halkaları gösterilmiştir. Bu halkalar kambiyum faaliyetiyle oluşur ve ağacın yıllık büyüme periyotlarını gösterir. Buna göre odunsu bitkilerde oluşan yaş halkaları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bitkinin toplam yaşı yaklaşık olarak hesaplanabilir. Doğru. Her halka bir yaşı belirtir. B. Yaş halkaları geçmiş iklim koşulları hakkında bir iklim arşivi olarak kullanılabilir. Doğru. O yıl yağış bolsa eğer, yağış bolsa halkalar geniş olur ve açık renkli. Eğer ki kuraksa, yağış azsa halkalar dar ve koyu renkli olur. C. Kambiyum aktivitesinin mevsimsel değişimleri halkaların renginden gözlemlenebilir. Doğru. İlkbahar odunu açık renkli olur. Sonbahar odunu ise koyu renkli olur. D. Oluşumunda mantar kambiyumu görev alabilir. Yanlış. Oluşumunda vasküler kambiyum görev alır. E. Farklı yıllarda gerçekleşen büyüme hızları hakkında çıkarım yapılabilir. Doğru. Geniş halkalar hızlı büyümeyi, Dar halkalar ise yavaş büyümeyi gösterir. Bu sebeple cevabımız D. sekiz. Aşağıda kapalı tohumlu bir bitkide gerçekleşen polen oluşumu şematize edilmiştir. Buna göre aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? A. Polen oluşumu erkek organın başçık kısmında gerçekleşir. Doğru. B. Her polenin içindeki çekirdeklerin kalıtsal yapısı birbiriyle aynıdır. Doğru, çünkü mitozla oluşurlar. C. Generatif çekirdek döllenme ile doğrudan zigot oluşumuna katılır. Yanlış. Generatif çekirdek mitoz bölünme ile iki sperm çekirdeğini oluşturur. Yani sperm zigot oluşumuna katılır. D. Sperm çekirdekleri dişi organın dişicik borusunda oluşur. Doğru. Sperm çekirdekleri dişicik borusunda mitozla oluşur. E. Polenlerin kalıtsal yapısı birbirinden farklıdır. Doğru. Polenler mayoz sonucu oluştuğu için kalıtsal yapıları birbirinden farklıdır. Cevabımız C. dokuz. Aşağıda verilen görselde bitkilerin ksilem demetlerinde su ve mineral taşınması şematize edilmiştir. Buna göre ksilemde su ve mineral taşınması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? A. Köklerden bitkinin üst kısımlarına doğru tek yönlü olarak gerçekleşir. Doğru. İletim tek yönlüdür ve aşağıdan yukarıya doğrudur. B. Kök hücrelerini aktif taşıma ile alınan mineraller ksilemde suyla birlikte pasif olarak taşınır. Bu da doğru. Su pasif olarak taşınıyor. Ee, su ile beraber mineraller de taşınıyor. C. Terleme çekim kuvveti suyun yükselmesinde en etkili olan faktördür. Doğru. Bitki terleme ile e, su kaybettikçe bir çekim kuvveti oluşur ve su yukarıya doğru taşınmış olur. D. Ksilemde suyun taşınmasında adezyon kuvveti kohezyondan daha etkilidir. Yanlış. Kohezyon temel etkendir. Adezyon ise yardımcı etkendir. Ee, kohezyonda su molekülleri birbirini çekiyor. Adezyonda ise suyun ksilem çeperine yapışması gerçekleşiyor. Suyun ksilem çeperine yapışması.
Dolayısıyla cevabımız D oluyor. E'ye de bakalım. Su molekülleri arasındaki hidrojen bağları su sütununun sürekliliğini sağlar. Doğru, hidrojen bağları suyun bir bütün halinde taşınmasını sağlıyor. on. İnsan kalbinin sempatik sinirler tarafından uyarılması sonucu gerçekleşen bir iki üç dört olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Sıralama istiyor bizden. Baktığımızda önce sinoatrial düğümün uyarılması gerçekleşir. Önce sinoatrial düğüm uyarılır. Daha sonra kulakçıklar kasılır. iki numara. Kulakçıklar kas, kas, kasıldıktan sonra e, atrioventriküler düğümün uyarılması, A V düğümleri uyarılır ve kasılma sırası karıncıklara geçer bu sefer de. Daha sonra da karıncıklar kasılır. Cevabımız D oluyor. on bir. Kanın süzülmesi ve idrar oluşumu sırasında nefron kanallarında bulunan sıvının içeriği nefronun farklı kısımlarından geçerken değişim gösterir. Aşağıda insan böbreğinin yapısında bulunan bir nefronun yapısı şematize edilmiştir. Buna göre numaralı kısımlardan hangisi kan plazmasına en benzer süzüntüyü, hangisi idrar ile benzer sıvıyı içerir diyor. Baktığımızda önce numaralı yapıları yerleştirelim. bir. Proksimal tüptür. Daha sonra üç. Henle kulpunun inen kolu. dört ise Henle kulpunun çıkan kolu. beş. İdrar toplama kanalı. iki ise distal tüptür. Buna göre kan plazmasına benzer süzüntü, süzülmenin hemen sonrasına bakmak lazım bunun için. Bu sebeple bir oluyor. Proksimal tüpte. İdrara ile benzer sıvı ise idrara en benzer sıvı da son kısma bakmak lazım. Bu da beş numara oluyor. İdrar toplama kanalı. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği.
on iki. İnsan sindirim sistemi ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? A. Safra kesesi lipaz enzimi salgılayarak yağların sindirimini sağlar. Yanlış. Safra kesesi safrayı depolar içinde sindirim enzimi yoktur. B. Karaciğer sindirim enzimleri salgılayarak karbonhidratların sindirimini sağlar. Bu da yanlış. Karaciğer sindirim enzimi üretmez ve salgılamaz. C. Midede gerçekleşen protein sindiriminde amilaz enzimi görev alır. Yanlış. Amilaz enzimi karbonhidrat sindiriminde kullanılır. D. Kalın bağırsak sindirim enzimleri salgılayarak kimyasal sindirimin tamamlanmasını sağlar. Yanlış. Kalın bağırsakta sindirim gerçekleşmez. E. Pankreas karbohidrat, protein ve yağların sindiriminde görevli enzimler üretir. Doğru. Pankreas karbohidrat için amilaz, protein için ise tripsinojen, kimotripsinojen ve karboksipeptidaz. Yağlar için ise lipaz enzimi üretir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği. on üç. İnsan vücudunda parathormon kanın kalsiyum seviyesinin düzenlenmesinde rol oynayan önemli bir hormondur. Aşağıdaki şemada parathormonun hedef organları ve etki mekanizması gösterilmiştir. Buna göre parathormonun etkileriyle ilgili bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Öncelikle parathormonun amacı kanda kalsiyum oranını normal düzeye çıkarmaktır. Öncüllere geldiğimizde bir. Böbrek tübüllerinden kalsiyumun geri emilimini artırarak idrarla atılan kalsiyum miktarını azaltır. Doğru. Parathormon böbrekten kalsiyumun geri emilimini artırır. Ee, idrarla atılan kalsiyum oranı azalır ve kandaki kalsiyum oranı artar. iki. Kemik dokusundaki kalsiyum depolarının çözülmesini sağlayarak kemiklerden kana kalsiyum salınımını hızlandırır. Doğru. Parathormon kemik yıkımını artırır. Böylece kana kalsiyum geçişi hızlanır. üç. Sindirim kanalından kana kalsiyum geçişini sağlayarak kandaki kalsiyum miktarını normal değerin üzerine çıkarır. Yanlış. Normal değerin üzerine çıkarır ifadesi yanlış burada. E çünkü hormonlar homeostaziyi sağlar. Aşım yaptırmaz. Yani üzerine çıkartmaz. Bu sebeple cevabımız D seçeneği bir ve iki.